Kaçış. Sıçış. Hayt. Hikayemiz çekik gözlü dostlarımızın hayt hoyt diye etrafta dolandığı ama etrafında pek tekin olmayıp tipi çesice çeşit çeşit mahlukatla dolu olduğu, yine bir kız uğruna ya Suno ne kılıçlar batıyor dedirten, Keanu abimizin anne tarafından aldığı genlerle adapte olduğu ve Japonların bariz şekilde Kürşat ve Kırk Çerisi destanımızdan arakladığı bir dünyada geçiyor. Keanu abimiz aynı Matrix'te olduğu gibi yapımın ilk yarısında itilip kakılan, Avrupa'ya kaçak yollardan girmeye çalışmış mülteci muamelesi gören ve son düzlükte edindiği alayınızın korum skill'leriyle maçı geriden çeviren bir adam rolünde. Abimiz her hikayede bu sıkıntıyı yaşıyor. Mizacı buna çok müsait. Şu tipe baksanız oğlum. Resmen gelin bir beni önden ufak kanırtın, sonra ben sizin belanızı s**em diyor. Suratta hep bir uyma abi ifadesi var. Sanırım senaryo anlaşmaları da şöyle oluyor. Keanu çekik mekik bir film çekeceğiz. Seni de başrol düşünüyoruz. Neden? E anan çekik. Baştan dayak yiyor muyum? Tabii be oğlum. Sonra anasını ağlatıyorsun herkesin. Muhtemelen Son Samuray'daki Tom abinin yaşadığı köy civarlarında yaşanan bu olay, Japon hikayeli filmlerdeki Japon kültürü sizi aşar, Batılıların babaannesi kaşar mantığının yeniden işlenmesini bize anlatıyor. Bu Amerikalıların da Japon filmleri çekerken adamları sabahtan akşama kadar hayt hoyt diye gezerek göstermeleri yok mu a**ına? Sanırsın bütün Japonya öyle geziyor. Yapımın en üst başında Keanu abi boklu bir derede buluyorlar. Lan nereden geldi bu çocuk diye sormadan hemen yanlarına alıyor adamın dibi olan Lord. Lord'un kızıyla ormanlarda, dağlarda, kırlarda, ah nerede, vah nerede oynayan Keanu abimiz çeşitli artistliklerle kızın gönlünü çalmaya çalışıyor. Bu arada abimizin yapımdaki adı Kai. Bu neyin izi biliyor musun? Neyin? Geyiğin. Yok canım. Vallahi mı? Ulan üç metre ileride geyik duruyor koyayım. Hakikaten ya mükemmel avcı hislerin varmış Kai. Kai abimize tam Japon olmadığından piç muamelesi yapılıyor. Diğer samuraylar itip kakıyor, bir şey söylediğinde suratına boka bakar gibi bakıyorlar. Ava çıktıkları şu sahnede de enteresan işler oluyor. Götüyle kil alan şu yaratığı Kai tek kılıç darbesiyle indiriyor ama tabi herife vasıfsız eleman muamelesi yapıldığından bütün övgüyü şu göt oğlanı alıyor. O da demiyor ki abiler ben kesmedim, vallahi bizim Kai dingili kesti. Ulan şöyle Japonuz, böyle samurayız, onur, şeref, haysiyet diye ortalıkta dolaşmayı biliyorsunuz da şu herife bir aferin demeyi çok gördünüz ya lan. Herife öyle bir hayat yaşatıyorlar ki yani it bağlasan durmayacak yeri adama ev diye veriyorlar. Ulan şu koca sarayda bu garibana bir oda bulamadınız mı? İşiniz düştü mü? Kayı oğlum iz sür, Kayı oğlum kurtar bizi, Kayı oğlum çay koy, Kayı gel bir em bakalım demeyi biliyorsunuz a**.
Bu arada bu kulübenin aynısının şu anda İstanbul'da kirası iki bin lira. Sarayla arasındaki mesafeye bakınca da üç vesayetlik yol olduğunu görüyoruz. Herhalde Silivri Beylikdüzü falan. Kayı abimize yanık olan prenses, ay ne oldu sana tatlım edasıyla geliyor kulübeye ama Kayı de bir istemem yan cebime koy hareketleri başlıyor. Bir şeyim yok diyor ama yarayı görsün diye de sırtını dönüyor. Bunlar da hep Amerikalı genleri işte. Günler böyle Yeşilçam dadında geçerken bunların şehirde dördüncü geleneksel Sakura Festivali gerçekleşiyor. Buraya da komşu kabilenin Gavat Lord'u geliyor. Bu ibnenin gözü de bunların torpaklarda. Herifin yanında bir de cadı var ki aman Allah düşman götüne. Garı meğer o avdaki Van tilkisi kılığındaki yaratıkmış. Bir ketenpere tezgahlıyor ve adamın dibi olan lordumuz mantara basıyor. Sonuç Lord bok yoluna gidiyor. Adamlar da E Y T'li gibi ortada kalıyorlar. Hayır yani bir de Kayı uyarıyor bunları. Bak hacı bu karı cadı falan he ayık olun diyor ama yok. Klasik Amerikan mallık yapalım ki senaryo yürüsün mantığı. Lan şu karının sıfata bak sıfata. Şunda temiz aile geyşası tipi var mı Allah sen? Başrol ya olmayacak her ki onu sürecekler. Bir de imparatorun verdiği cezada evlere şenlik. Kısa bir cuma hutbesinin ardından kararı açıklıyor. Kan davası olmasın diye kızcağızla o gavat lord evlenecekmiş. Lan ne kan davası oğlum? Kan davasında ortada kan olur. Ölü yok, yaralı yok. Alt tarafı olur böyle şeyler hacılar. Amcanın yokluktan katanasına vurmuş. Öpüşün barışın hadi bakayım şeklinde kapatılacak konu nerelere geldi a**ına koyup. Bu Japonlar kan davası olayını çok yanlış anlamış oğlum. Bizim samuraylar da işsiz kalınca o gavat samurayların komutanını çukura atıyor. Ama işte ne hikmetse tam bir yıl sonra salıveriyor. Yani kızla düğününe bir hafta kala. Şansa bak. Yani adam bir yıl bir ay dese, iki yıl dese, ya yılına koyayım çıkarmayın gidin gebertin gitsin dese film olmayacak. O zaman ne intikam var, ne kayı var, ne bir bok var. Yani gavat diyor ki, hacı ben seni düğüne bir hafta kala çıkarayım ki git topla adamlarını, gel sen beni gerdeğe sok. Bir de amına koyayım bir yılda bu kadar mı sakalın çıktı? Ne yaptın delikte jilet maküç after şey falan mı buldun? Komutan başlıyor eski ekibi toplamaya. En başta da zamanında lan bunun yanında cadı var diye kendisini uyaran Kayı'ya gidiyor. Ancak işler çok değişmiş. O işi bir geliyor, anam Kayı'ya kaymışlar. Herifin aklı götüne kaçmış. Bir şekilde oradan kaçıyorlar ve sonra da o itiraf geliyor. Ya hacı bir şey diyeceğim sana. Ne? Ya bu herifin yanında bir karı vardı ya. E cadıymış ya la. Yapma ya. Ulan biz ne dedik? E tabi eski samuraylıkta kalmadığından o işi de bir adam sendecilik, bir bana dokunmayan bin yaşasıncılık, bir ben ettim sen etmecilik, bir aman abi götünü yiyeyim ayağa. Tabi Kayı abimiz itin hatırı yoksa sahibinin var diyerek el atıyor duruma. El atıyor da elde yok avuçta yok. Lan ne yapsak ne etsek derken Kayı ağzındaki baklayı baklavayı çıkarıyor. Hacı kılıç mılıç nereden çözeceğiz? Ya bir yer var ama senin göt yer mi bilmiyorum. Nere la? Beni yetiştiren hacı dayılarda.
Bunlar hep beraber dayıların yanına gidiyorlar. Diyorlar ki bize bir kılıç verin dayı, bir şey verin, yok mu koyayım daşmaş. Ama dayılar hazırlıklı. Bir iki harala gürele yaşanıyor. Bu nasıl secde koyayım? Ettehiyyatü'ye geçseniz artık. La namaz kılmıyorlarmış ya bunlar. Mevzuya hazırlanan yiğitler başlıyorlar plan kurmaya. Daha doğrusu kurmaya çalışmaya. Bir iki çuvallamadan sonra Truva atından hallice bir planla içeri giriyorlar. Şu sahnedeki askerin maaşı mı yatmamış, hayattan mı bıkmış nedir bilinmez. Yarım metre arkasındaki adamı okla indiriyorlar. Lan bir dön bak değil mi? Ne gamsız adamsın koyayım. Umursamazlıktan yattığın yere sıçacaksın oğlum. Her Amerikan filminde olduğu gibi mis gibi plan kurulur. En zor engeller aşılır da plan boktan bir engel ile son ayakta yatar ya. Aha yine durum bu. Lan üç dakikada ordunun yarısını pıt pıt indirdiniz. Şu son adamda takılınır mı ya? Mevzu başlayınca bir bakıyoruz ki bizim Van tilkisi dediğimiz abla Van Gölü canavarı çıkıyor. Tabi Kayı Reis de hacı amcaların dualar ve zikirlerle ona öğrettiği yetenekleri ortaya çıkarınca, yanına bir de başrol ölümsüzlüğü ekleyince canavar falan dinlemiyor. Bizim gavatın kellesi de alınınca tamamlanan intikam imparatorun bunları harakiriye zorlamasıyla son buluyor. Buluyor bulmasına da ya bu zihni deryasını s***in ülkesinde büyü cadımadı işlerinden haberdar olmayan tek adam imparator mu oğlum? Ortalıkta büyü işinin zibilyon şahidi var la. Sayın ve pek saygıdeğer imparator hazretleri. Bu gavat hack açmış. God mod yazmış. Ortada bariz bir ibnelik var. Biz de ondan şey ettik. Meğer olayın aslı buymuş diyecek bir tane delikanlı çıkmıyor mu oğlum? Kısacası piç muamelesi yaptılar. Mevzu gene bana kaldı. Bir boku beceremediler. Samuraylar babaya aldı temalı. Bu yapım bizim için. Film.